Arabamızın tekrardan aküsünü sökelim. Şu şurada kalsın. Enerji alsın. Evet. Efendim her zamanki gibi gitarımız burada. Akşam sobanın karşısında şöyle birkaç şarkı söyleriz. Değil mi Duman? Kanalımıza abone olun lütfen. Yorum yapın, paylaşın. Daha önce rüzgarda kırılmıştı. Şöyle bir sistem yaptım buna. Sorunu öyle çözdüm. Okey, okey. Çekin. Çekin, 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 çekin. Hele bak ne yapacağım. Şuna takalım ki uçmasın. Çekil, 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 çekil.
Sıra geldi kubbe tarafına. Biraz yorucu ama güzel bir çadır. Yazın bunu gölgelik olarak da kullanıyoruz. Böyle kamplar için de güzel oluyor. Şunu da bağlayalım. Ama birazdan yağmur başlayacak değil mi? Odun toplamamız lazım, duman. Vay vay vay. Odunum az. Mecbur. Biraz daha odun toplamam gerekiyor. Baltam var da bunu doğrarım herhalde.
Bunlar olmazsa bu büyük odunları tutuşturamayız. Dumana. Atla, atla.
Duman. Acıktın mı sen? Sen acıktın mı sen? Ay, sana şöyle bir dürüm ekmek arası yapayım. <laughs> Hadi ye bakalım. Bir tane de ben alayım. Bakalım nasıl olmuş. Çabuk yedin ya. Ulan ne çabuk yedin.
Hem yazdım hem söyledim. Ben şu gönlümü çözemedim. Hem yazdım hem söyledim. Ben şu gönlümü çözemedim. Bilmiyorum başka yol var mı? Şu gönlüm hiç durulmaz mı? Eskittin beni sen de, vallahi ben çözemedim. Bilmiyorum başka yol var mı? Şu gönlüm hiç durulmaz mı? Eskittin beni sen de, vallahi ben çözemedim. Yapma dedim dinlemedin. Besmelesiz gönüle girdin. Yapma dedim dinlemedin. Besmelesiz gönüle girdin. Bilmiyorum başka yol var mı? Şu gönlüm hiç durulmaz mı? Eskittin beni sen de, vallahi ben çözemedim. Bilmiyorum başka yol var mı? Şu gönlüm hiç durulmaz mı? Eskittin beni sen de, vallahi ben çözemedim. Saat şu an 22. Öyle yağmaya başladı. Duman daha fazla dayanamadı. Yattı burada. Şimdi yağmur başladı. Ben bekledim valla, ben uyumadım. Duman, ben senin gibi değilim Duman. Ben senin gibi hemen böyle uykuya yenik düşmedim. Ben bekliyorum bak. Bekledim ve yağmur yağmaya başladı.
Günaydın. Dün akşam bayağı bir yağmur vardı. Şuraları bir kontrol edeyim dedim. Çünkü buradan çıkacağız. Umarım sıkıntı yaşamayız. <laughs> Allah bayağı bir çamurlu ama bizim canavar çıkar diye düşünüyorum ya. Umarım çıkar. Dumana bırakmadan sabaha kadar yatayım. Bir kalktı o tarafa, bir kalktı bu tarafa. Gece bayağı bir Yağdı. Duman yüzünden belki 10 defa uyandım. Ama yağmurun sesini dinleme fırsatı buldum yani. O uyanışlar da öyle bir avantaj sağladı. Şimdi çıkacağız. Her taraf çamur. Her taraf çamur. Bakalım umarım saplanmayız çamura. Arabam biraz daha çalışsın. Biraz yerinde çalışsın. Ondan sonra yola çıkacağız bakalım. Umarım bir aksilikle karşılaşmayız. Efendim kanalımıza abone olun, yorum yapın, beğenin. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.